K H K T V'den herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz gazeteci yazar Can Ataklı. Can Ataklı ile K H K'ları konuşacağız. Siyaseti değerlendireceğiz, Türkiye gündemini değerlendireceğiz. Hak, hukuk, adalet gibi kavramları ele alacağız ve tabii ki medyayı konuşacağız. Can Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için ayrıca.
İlk gündem maddemiz tabii ki K H K'lar. K H K'larla ilgili ne düşünüyorsunuz? dört yıldır devam eden bir zulüm var.
Evet.
Sizin bu konuda görüşünüz nedir?
Şimdi tabii buraya bakışım iki türlü. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii bu kanun hükmünde kararnamelerle görevlerinden uzaklaştırılan ya da bir şekilde mağdur edilenlerin önemli bir bölümü e, iktidarın fetö dediği, benim cemaat dediğim ama ta bin dokuz yüz doksanlı yılların başından beri de e, çok haz etmediğimi hep açıkça belirttiğim bir grubu tabii şey yapıyor. Şimdi e, iki açıdan bakınca e, şunu söyleyemiyorum vicdanen. Yani çok şey yapıldı bazı insanlar tabii, herkesi kastetmiyorum bunun içinde. Ki esas belki başkalarına zulmedenlerin çoğu yurt dışındalar şu anda. Ee, tabii pek çok kişi bir yerde şunu düşünüyor. Yani siz birçok insana çok zarar verdiniz, işte bu iktidarla ortak çalıştınız, onu yaptınız, bunu yaptınız, eh bunu çekeceksiniz. Burada ben kendi adıma şunu söylüyorum. Özellikle bu Ergenekon Balyoz döneminde cemaat mensubu olduğu ya da cemaatle birlikte hareket ettiğini bildiğim pek çok isimle ekranlarda tartışırken hep şunu söylüyordum. İki şey. Bir, bak yapmayın yol olur. İki, yarın size lazım olabilir hukuk diye. Tabii o açıdan bakınca şunu diyorum. Ya bak işte şimdi hukuk gerekti ve e, sıkıntıdasınız diye. Fakat tabii aradan dört yıl geçti. Bu arada e, kanun hükmünde kararname ile e, konuyla ilgisi olmayan pek çok kişinin de mağdur edildiğini görüyorum. Bu açıdan bakınca bir, böyle mağdur edilenlerin olması çok rahatsız edici. İki, e, sonuç olarak belki ilk başlarda psikolojik e, bir tatmin olarak da e, görün gününüzü gibi e, ilkel diyeceğim bir duygu. Şu anda e, ben de başta bende olmak üzere toplumun önemli bir bölümünde ortadan kalktı. Yani artık konuya ya siz de yapmıştınız ya da işte e, tabii belli bir kesimi kastederek söylüyorum bunu. E, bu duygu da ortadan kalktı ve fakat e, iktidarın bunu bir tür zulüm olarak burun sürttürme, intikam alma, e, gününü gösterme gibi e, sürdürdüğünü de artık görüyoruz. Tabii burada yani bu duyguları mutlaka kenara bırakmamız gerekiyor. Çünkü eğer Türkiye bir hukuk devleti ise, ki şu anda değil, e, böyle bir şeyin olmasına asla müsaade edilemez ve asla hoş görülemez. Gerekçesi ne olursa olsun. Gazetecilerle, akademisyenlerle, bir takım sanatçılarla, sendikacılarla, hatta siyasetçilerle, parti genel başkanlarına kadar süren bir takım davalar ve bunların hepsinin haksız uygulamalar yapıldığını, bir takım e, hukuk dışı yollara sapıldığını zaten görüyoruz. Yaklaşık yüz bine yakın galiba. Hiçbir soruşturmaya uğramayan, şimdi oraya gelmek istiyorum, bu dava tarafıydı. Hiçbir soruşturmaya uğramayan, haklarında bir dava açılmayan insan Kapının önüne kondu. İşin kötüsü bu insanların ellerinden bir takım hakları da alındı. Yani bunu neye göre yapabiliyorsunuz? Onu anlayamıyorum ben. Hani bir, bir bazı yasamızdaki bazı kanunların uygulamalarında mesela kısıtlamalar vardır. Yani efendim üç yıl ceza verir, ondan sonra da mesela beş yıl için şu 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 kamu haklarından yararlanamaz falan diye. Şimdi burada böyle bir şey de yok. Şimdi sadece hani haklarında dava açılmış olanları bir yerde belki hukuken diyebiliriz ki ya kardeşim bakalım davalarına inceleyelim. Ee, onlar belki bir takım suçlara bulaşmış olabilir.
Devam eden bir süreç.
Fakat onun ötesinde esas benim gördüğüm e, bu K H K konusunda yüz bine yakın insanımız hiçbir surette haklarında bir soruşturma açılmadan, bir dava açılmadan tamamen OHAL'in verdiği keyfi bir e, kanun hükmünde kararnameyle kapının önüne kondular. Her meslekten insanlar var. Basitlerini önce söyleyeyim. Örneğin gemi kaptanı, şoför, ahçı, bir yerde terzi. Yani bunlar kamuda çalışıyorlar ve bu insanların çalışma beratları var bir şekilde. Ya diplomaları var, ya uzmanlık sertifikaları var, ya ehliyetleri var. Şimdi bunları da almışlar ellerinden. Diyor ki yapamazsın. Aynı şekilde öğretmenler, hakimler, savcılar, onun dışında kamuda e, çeşitli kamu kuruluşlarında devlet memuru olarak çalışan insanlar aynı işlerini özel sektörde yapmaya kalkınca yapamıyor. Neden? Çünkü hani kaçak yapar belki ama her işin bir kuralı var. Ee, bir sigortasının yapılması lazım, vergisinin ödenmesi lazım. Yani çalışamıyorlar. Başıma gelen bir olayda gördüm. Daha doğrusu bana geldi. Oturduğum yerde ahçılık yapıyor. Ve dedi ki Can abi çok güzel iş, şimdi dedi iş şeyi buldum. Onu konuşmaya gidiyorum. Aman ne güzel. Çok ünlü bir aile. Türkiye'nin çok bilinen bir ailesinin Boğaz'da, yalısında ahçılık yapmak üzere gitti. Ertesi gün gördüm bunu aynı yer. Dedim hayrola, dedi sorma abi. Ne oldu? E dedi ki ben sigortalı çalışamıyorum. Niye? E benim aldılar elimden dedi yetkiyi. Ahçılık yapamam ben dedi. Bir yerde çalışamıyorum. E ama dedi bu aile çok büyük. Ve onlar hiç kimseye yanlarında sigortasız ve vergisini ödemeden çalıştıramıyor. Yalvardım dedi. Ya ben istemiyorum, vergi istemiyorum, sigorta istemiyorum. Bana asgari ücret ver yeter ki ben evde çalışayım. Hayır dediler diyor. Şimdi e, bunu yapmaya kimsenin hakkı yok. Ayrıca bir şey daha var. Diyelim ki suç işlendi. Ya bir şey diyeceğim. E, o zaman hukuk niye var? Eğer bir suç işleniyorsa bunun cezası verilir ve buna hiç kimse itiraz edemez. Ama siz suçlu dediğiniz birinin çoluğunu, çocuğunu, anasını, babasını, dadısını, akrabalarını herkesi birden aynı kapa adeta koyup hepsini birden mahkum edemezsiniz. Bu, bu dünyada yok. Böyle bir suçun şahsiliği diye bir şey var. Bir, bir de suçun bir bedeli var. E şimdi siz bedeli söylemiyorsunuz. Suçu söylüyorsunuz. Suç şu. Yani arkadaş bugüne kadar benimle beraberdin. Ben şimdi seni artık benimle saymıyorum. Attım bir kenara. E, attım peki diyoruz. Ona da peki diyebilir insan.
Ama ondan sonra hiçbir şey yapamazsın. Bu çok vicdansızca bir şey. Şimdi bunun hesabı, hani ben hep denir yani ruzu mahşerde sorulur falan. Gitmeyin oralara kadar diyorum kardeşim. Oralarda sorulur zaten ve biz onu bilemiyoruz. Bilemeyiz, haddimiz de değil. Ama bu dünyada sorulması lazım. Bakın ben en çok ne duyuyorum biliyor musunuz? Bunlardan hesap sorulduğunu görecek miyim? Bu duygu ben hiçbir dönemde görmedim. Şimdi sonuç olarak ben hem yaş gereği hem meslek gereği kırk dört yıldır gazetecilik yapıyorum. kırk dört yıl içinde efendim Demirel hükümeti, Erbakan, Demirel, işte Türkeş hükümeti, Ecevit hükümeti, ondan sonra askeri dönem, askeri dönemden sonra bir ara rejim, ara rejimden sonra işte Özal gördük, Demirel'i tekrar gördük, Çiller, Mesut şu. Ama hiçbir dönemde, hiçbir dönemde işlenmiş olan suçlardan dolayı insanların ah bunların bir e, hesabını verdiklerini görmek istiyorum dediklerini duymadım. Özal'dan da bir dönem çok nefret edenler vardı. Özal'dan hiç haz etmeyen, alışamadım diyenler vardı. Ama ben o dönemde bunlardan hesap sorulduğunu görecek miyim duygusunu hiç görmedim. Ne Ecevit'te ne Demirel'de görmedik. Ama bakın şimdi çok söyledikleri ve işte bir abuk sabuk da karar aldıkları mesela Menderes döneminde benzer bir şey vardı belki toplumda. Toplumun bir bölümünde ya bunlar bu yaptıklarının cezasını çekecek. Ha efendim o ceza dediğimiz çok ağır bambaşka bir şey oldu ve bugün üzerimizde bir kara leke olarak duruyor ama o duygu bakın altmış yetmiş yıl sonra tekrar uyandı. Ve insanlar diyorlar ki ben bunu görecek miyim? Şimdi e, toplumda bu duygu oluşuyorsa bir şeyler çürümüştür ve mahvolmuştur. Burada en önemli kavram adalet yok olmuştur. Bakın hukuk, hukuku zaten askıya aldılar. İnsan haklarını askıya aldılar. Demokrasi öyle bir şey yok. Ama bir adalet kavramı vardır. Diktatörlüklerde, firavunluklarda, tiranlıklarda, krallıklarda bile bırak her şey, adalet diye bir şey vardır.
Peki bu düzen nasıl değişecek? Türkiye nere-, ne yöne doğru gidiyor?
Bu, ya şimdi nasıl değişecek? Tabii e, yani değişmesi için Türkiye'nin demokrasiye dönmesi lazım. Ama ben hep şunu söylüyorum. Türkiye'de tabii siyaseten bir şey olması lazım ve maalesef o çok kötü. Ee, siyasi önderlik yok. Siyasi liderlik yok. Toplumun önüne birileri düşemiyor ve bugün bu iktidar on sekiz on dokuz yıldaki ve belediyelerle özellikle Ankara, İstanbul belediyelerindeki ceberrut uygulamalarıyla da şöyle bir şey oluşturdular e, toplumun zihninde. Yani bunlara bir şey yapılamaz. Bunlara bir şey yapılırsa biz de zarar görürüz. Bugün bir muhalefet partisi lideri e, maalesef alkış da alan şu konuşmayı yapabiliyor. Diyor ki biz e, hiçbir surette provokasyonlara gelmiyoruz. Çünkü bunu yaparsak bize böyle derler. Efendim sokağa çıkarsak böyle derler gibi bir duygu içinde. Ya dünyanın bilmiyorum ama hangi ülkesinde muhalefet bana şöyle derler, bana bunu derler, bana böyle yaparlar, beni böyle nitelerler diye eylemden, söylemden, bir takım girişimlerden ve yaptırımlardan kaçsın, korksun. Korkuyor.
Bugün muhalefet aman şunu dersem bana e, inançlara saldırıyorsun derler. Aman bunu dersem özgürlük düşmanı derler. Bunu dersem demokrasi düşmanı derler. Ya bunu dersem terörist derler. Bunu dersem işbirlikçi derler. E ben de her sabah haykırıyorum. Diyorlar kardeşim diyorum. Zaten diyorlar sana. İktidar şunu başardı. Arkadaş bir, ben daha kalabalığım. İki, ben senden daha cazgırım. Üç, ben kaybetsem bile gitmem. Toplumda bakın bu inanç yerleşti biliyor musunuz? Tuhaf bir şey. Bugün çıkalım şimdi sokağa. Ya bu önümüzde seçim var, Tayyip Erdoğan kaybedecek. Gider mi? Yekten hayır diyecek. Biraz şey olan düşünecek ama hayır ne münasebet demeyecek. Bakın yapın bu testi. Ben yapıyorum çünkü. Hiç kimse böyle bir anda yekten olur mu canım öyle şey, demokrasi kaybetti mi gidecek demiyor. Bir duruyor. Yani uğraşırlar tabii filan. Ya böyle bir şey var mı? Ama bunu soktular milletin beynine. Bu ne başarısı biliyor musunuz? İktidarın bu başarısı. Öyle yapacak anlamına gelmiyor. Öyle bir toplum üzerinde baskı unsuru oluyor ki bu. İşte muhalefet paralize oluyor. Pasifize hale geliyorlar ve işlem bir şey yapamıyorlar. Meclis bak, bakın meclis açılsın. Bazı insanlar dediler ki ya bırak meclisi açmayın. Bak bir melanet var. Meclisi açtı açtığı gün üç tane milletvekili tak atıverdiler. Ağzını açamadı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, hadi H D P'yi saymadım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaten hapse girmiş, uğruna Ankara yürüyüşü yapılmış, Ankara İstanbul yürüyüşü yapılmış olan milletvekilini o gece derdest edip hapse attılar. Ertesi günde çıkardılar. Ama milletvekilliği gitti. Çıt yok. Efendim hukuk, başlarım hukukuna diyemedi mesela. Ha hukuk, başlarım hukukuna deyip de hukuk dışı bir eylem yapmayacak. Ama kardeşim dur ya, sen her şeyin hukuksuz. Her şeyin hukuksuz. Sen nereden bunu bu kararı verdin? Bak farkına varmadan o yaptıkları hata, muhalefetin o ezikliği, korkaklığı yüzünden yaptıkları hata ne oldu? Bütün milletvekillerinin dokunulmazlığı kalkmış durumda şu anda, biliyor musunuz? Çünkü belli konularda meclise geldiği an otomatikman dokunulmazlıkları kaldıracak meclis. Ve mahkum olursa da hiçbir oylamaya tabi tutmadan kapının önüne konacak. E ne oldu? Şimdi ne diyor C H P'nin genel başkanı? Biz diyor işte yolsuzlukların hesabı sorulur. A K P'lilerden de filan. Öyle bir şey yok ki. A K P'liler için verilen fezlekeler nedir? Bakın bakalım bir tane hırsızlık, yolsuzluk, uğursuzluk var mı? Yok. E hesapta A K P'lilerin de kalkacaktı. Hiçbirinin kalkmadı. Bütün C H P'lerin ve H D P'lerin kalktı. Kaldılar çırçıplak. Şimdi bedelini ödüyor. Mesela şunu söylemesi lazım muhalefet. Arkadaş bir numaralı işimiz demokrasiye, hukuka, insan haklarına döneceğiz. Yok olduğunu söyle. Varmış gibi davranıyor. Hala adam diyor ki efendim anayasaya göre bu böyle. Ya anayasayı uygulamıyor ki diyorum. Bu konuda radikal davranmak lazım. Radikal davranmak sokağa çık, taş al, cam çerçeve indir, o yol kes bilmem ne değil. İşte bunlar mesela meclis başkanlığı seçimi var. Diyorum ki girme kardeşim. Girmeyin siz. Bırak kendi meclis başkanını seçsin.
Sen niye giriyorsun? Aday da gösterir şimdi hepsi. Hani usulen birinci turda aday gösterdik, ikinci turda. Hani, ya niye gösteriyorsun? Niye geliyorsun? Meclise geldin, yoklama yapıldı, çık dışarı. Bir daha yapsın. Yap, gene koş. Bak git eğlen demiyorum. Kuliste otur. De ki şey oldu, yoklama. Hepsiniz gir, yoklama yap, gene çık dışarı. Tıka. Ama adamlar ne yapıyorlar? Kanunun görüşülmesini bile engelliyorlar. Ve sen buna bir şey yapamıyorsun. E yapamazsan e bırak da yapacaklara yol aç bari. E onu da yapmıyorlar. Yani bir şu anda Türkiye böyle açmazların ve kaosların ülkesi haline doğru gidiyor. Çözüm peki. Şimdi hep şunu söylüyorum. Diyorum ki bir, şu ana kadar anlattıklarım aynı zamanda zaten çözümü de içeriyor. Niye? Çünkü bak bunu yanlış, bunu yanlış, bunu yanlış yapıyorlar. Doğrusu bu dedikçe çözümü de o. Biri bu diyorum. İki, iki söylüyorum. Çözüm gökten gelmeyecek ya da bir sihirli değnek yok. Çözüm siyasidir. Onun dışında hele demokrasi dışı bir çözüm lafı bile etmek, yani bırak çare çözüm gibi onu söylemek bile mümkün değil. Yani söyleyemeyiz öyle bir şey. Ama diyorum ki bakın burada herkes buraya gelen ya siyasi partilerle üyesiniz ya işte derneklerin üyesiniz. Bunlar sivil toplum kuruluşları. Siyasete baskı yapacaksınız diyordum. Yani burada gelip beni alkışlamakla ya da benim gibi birini alkışlamakla ya da işte onu Twitter üzerinden desteklemekle, Facebook'la paylaşmakla olmuyor. Partilere baskı yapacaksınız. Siz burada biz konuşuyoruz, siz tepki gösteriyorsunuz ama bakın parti kadroları asla değişmiyor. Şu anda muhalefete bakıyorsunuz, araya bir tane adam giremiyor. Peki o halde bütün bu dernekler, bu e, kişiler kendi güç alanlarını oluşturacaklar. E ben bir kişiden ne olur ya? Bir kişiden ne olur biliyor musun? Partiye gidersin arkadaş ben bu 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 yönetimleri istemiyorum. Senin delegen istiyor ama ben istemiyorum. Arkadan biri daha girdi, biri daha girdi, biri daha girdi, biri daha girdi. Bak şimdi bir anda partiyi paralize edersiniz. Şaşırırlar, ne olduğunu şaşırırlar. Arkadaş bu adamları koyacaksan bundan sonra sana oy yok. Ama öyle olmuyor. Aynı adamları gene getiriyorlar. Aynı heyecanla kazanırız. Ben de bazen soruyorum. Peki kazandın ne olacak? Ne değişecek? E bu, bu insanlar geldiği zaman e ha A K P, ha bu diyorum o zaman. Ne değişiyor ki? Aynı kafa diyorum. O zaman kişisel olarak bizim baskı yapma şansımız var. Bunu bana bırakmayacaksın sadece. Aa, ben de biraz baskı yapınca bu sefer öfkeleniyorlar. Vay şu arada muhalefetin sırası mı? Ya ben muhalefet yapmıyorum. Durumu söylemeye çalışıyorum. Fotoğraf çekiyorum. Diyorum ki bak arkadaş iş kötüye gidiyor. Sen bugün seçim meçim böyle havalara girme. Kaybedersin ve ağır bir yenilgi alırsın. Tayyip Erdoğan ömür boyu orada. Zaten iş ona hazırlanıyor. Şu anda benim gördüğüm bütün hazırlık Tayyip Erdoğan'ı ömür boyu orada tutmaya. Çünkü o zaman sorun yaşamayacaksınız. Bakın bugün pek çok İslam ülkesinde ve yakın çevremizde baktığımız zaman işte Rusya da bunun içindedir.
Demokrasisini sindirememiş, demokrasiyi kuramamış, hukuk düzeni kuramamış bütün ülkelerdeki liderler kendilerini ömür boyu liderliğe göre programladılar. Putin'i oradan, Putin canı istemedikçe ya da ölmedikçe Putin'i oradan indirecek bir güç yok şu anda Rusya'da. Gidiyorsunuz Mısır öyle, gidiyorsunuz Esad rejimi öyle. Ancak dış güçler savaş, savaş kaybederse. Ürdün zaten kraliyet, Suudi Arabistan kraliyet, Körfez ülkeleri hepsi öyle. Kuzey Afrika'ya baktığın zaman da gene gelen liderler hepsi demokratik yollarla gitmeyecek biçimde kendilerini konumlandırdılar. Şu anda tek istisnasıdır bu bütün bu coğrafyada Türkiye. Ve Türkiye'de giderek o hale geliyor ve benim korkum bir baskın seçimle bu da sağlanacak ve Tayyip Erdoğan ömür boyu kalacak. Çünkü burada artık daha bir süre sonra seçime gerek kalmıyor. İç uygulamalarla yeni kural, onu böyle, bunu böyle, bunu böyle yapacağız dediğinizde bir bakıyorsun zaten o kişi ömür boyu kalmış oluyor. Sıra uzatmaları getirebiliyorlar. Efendim işte seçimde bilmem ne şartı getiriyor. Mesela yüzde kırk diyorlar. Bir anda yüzde kırk. Yüzde kırk birinci turda yüzde kırk alan kazanır. O zaman e, ne yapacaksın? Yüzde kırk alıyor işte zaten diyor. Mesela ben alırım diyor. Bir şekilde bu hale getiriyorlar. Bunun dediğim gibi çözüm siyasidir, siyasi önderliktir. Partilerin bundan zorlanması lazım. Bu İYİ Parti'den çıkabilir. Yeni bir parti çıkabilir. Bakın e, ben şöyle hep örnek gösteriyorum. İki olayı gösteriyorum. Bir, on sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü. Herhalde İstanbul'da yaşayan pek çok aydınımız, vatanseverimiz diyordu ki ya İngiliz işgali, bu padişahın bu yarattığı ortamdan nasıl kurtulacağız diye düşünürken biri çıkıp deseydi ki ya Mustafa Kemal diye bir genç paşa var. otuz sekiz yaşında paşa olmuş. Yani bunun böyle bir niyeti var. Bu adam Anadolu'ya geçse toparlar ve müthiş bir mücadele verir. Herkes gülerdi ya yapma derdi. Bakın bu bir. İki. on bir Eylül, on bir Eylül bin dokuz yüz seksen günü, on bir Eylül günü. Ben yaşayan biri olarak söylüyorum. Günde otuz kişinin öldüğü, siyasetin perişan edildiği, hiçbir siyasi önderliğin ortaya çıkmadığı, yine insanların nasıl çözüm, ne olacak, kim peki, hani seçime gitsek kime vereceğiz falan dediği bir gün biri çıkıp deseydi ki ya Turgut Özal diye bir adam var, D P T müsteşarıydı. Sonradan da şeyin Başbakanlık müsteşarı oldu. Ya bu adam takınyalı makınyalı derler ama hani ekonomiyi çok iyi bilir. Amerika ile de iyi ilişkileri var. Ya bu adama ülke yönetimini bir sene için bile versek düzelir dese herkes ya dalga geçme derdi. Şimdi bir baktık. İkisinde de on dokuz Mayıs günü Mustafa Kemal ve arkadaşları bindiler bir gemiye, gittiler Anadolu'ya. Maceracı dedi belki birileri. Hakkında fetvalar çıkardılar, şu bu, ama bir Kurtuluş Savaşı verdik.
Aynı şekilde on iki Eylül, Özal. Hani hiçbir uygulamasını demeyeyim, hiçbiri demeyeyim ama pek çok uygulamasını hiç beğenmediğim, zamanında çok eleştirdiğim, ben de yazar olarak da gazeteci olarak da eleştirdiğim ama işte kimsenin aklına gelmeyen, ya kim olacak falan derken ve üstelik de bütün siyasetin kenara çekildiği bir çıkıverdi. Yani şunu diyorum. Hani Demirel'in lafıdır ama hani demokrasi içinde meşruiyet, meşruiyet içinde çare tükenmez. Yani bugün de ya kim? Çünkü biz alıştık, birini arıyoruz. Ya birini bulmayacağız ki biz. Biri belki kendiliğinden çıkacak. Önemli olan ne yapılacağı. Yapılacak ortada. Demokrasiye döneceğiz. İnsan haklarına saygı göstereceğiz. Hukuk düzenini ve adaleti tesis edeceğiz.
Gazetecilere de değinmek istiyorum. İçeride yüzden fazla, yüz seksen dört gazeteci var tutuklu olarak. Siz hiç tutuklanma korkusu, endişesi yaşadınız mı? Bir gün beni de tutuklarlar diye düşündünüz mü?
Ya şimdi şu var, e, yani bu endişe hep var zaten. Çünkü neden? E, mesela bundan bir yıl öncesine kadar belki hep şunu diyebiliyordum. Kardeşim benim hiç suç yok yani ben ne bir şey bulamazsın. Ama özellikle son bir yıl içinde yaşadıklarımız, yani daha önceki kumpas davalarını söylemiyorum. Ama son bir yıl içinde gazetecilere yönelik bir takım eylemlerde şunu gördüm. E, bu iktidarın artık bir suç ya da e, gerekçeye ihtiyacı yok. Ya atın içeri, altı ay sonra mahkemeye çıkarın. O arada da bir şey bulun işte. Bakın son olayda, evet.
Yazınızda söylüyorsunuz zaten canı istediğini suç uyduruyor diye.
Evet. Yani son olaya bakıyorsunuz. Aynı suçlama, aynı deliller. Niye dördü tutuklu, üçü serbest? Bilen var mı? Yok. Yani suçlama aynı. Yani iki Barış var mesela, hani sembol isimler diye. Biri Barış Kahraman. Değil mi? Yanlış söylüyorum.
Terkoğlu biri, Pehlivan.
Biri Terkoğlu, biri Barış Pehlivan. Pardon, Kahraman dedim. Barış Pehlivan'la Barış e, Terkoğlu. Terkoğlu Barış dışarıda. Aynı suçlama, aynı deliller, aynı gerekçeler, aynı iddia, aynı e, maddeler o içeride. Neden? Diğer gazeteci, e, yanlış ismini söylemeyeyim diye ama Murat Ağırel içeride. Aynı. Ne farkı var? Ha, o zaman şunu görüyoruz. Adam zaten bana şunu söylüyor. Arkadaş ayağını denk al. Benim seni içeri atmam, mahkum etmem, burnunu sürttürmem, zora sokmam, mağdur etmem için sağlam bir gerekçeye, hukuka, yasalara, hatta anayasaya ihtiyacım yok. Ben bunu yapıyorum zaten diyor. Şu anda bunun korkusu var. Ben şunu diyemem. Yo yo bana ne yapabilirler? Ama bak bir sene öncesine kadar diyordum. Çünkü neden? Ya bakıyorum. Bir, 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 olsa zaten yaparlardı diyorum. Bir de o var. Yani ne oldu? Beni, beni mi kayırdı? E ben mesela en azından iki buçuk yıldır Tele bir ekranlarında her sabah tek başıma çıkıp tabii tabii konuşuyorum. E şimdi orada e ne oldu mesela? Bütün bu iki buçuk yıl geçti de şu Mart ayından itibaren RTÜK bir anda saldırmaya başladı.
Evet, yayınlarınıza ceza verildi.
Ve hani bakıyorum hepsi sudan. Yani normal mahkemeye gittiğimizde normal bir hakim Baktığı an ya burada ne suç var der diyecek de zaten. Ama RTÜK ve Basın İlan Kurumu yargı yerine geçiyorlar. Kararları alıyorlar, uyguluyorlar. Siz ondan sonra aylarca uğraşın, alırsınız. Ha bugünkü e şimdi yargıda diyor ki arkadaş yani, yani bana bakma diyor. Ben böyle bakarım diyor. Oradan gelene bakarım diyor. Ve öyle yapıyorlar. Paşa'ya soralım demiş asker. Bir şeyi çözememişler de paşa'ya soralım. Ama özel bir konu. Ailevi bir konu. E paşa bilir mi demiş bir tanesi. Öbürü demiş ki bilmez ama dediği dediktir. Şimdi bunlar şu anda bu durumda. Yani hukuka uygun mu? Adalete uygun mu? Yasalara uygun mu? Anayasaya uygun mu? Yo, ama onun dediği hepsinin üstü. Şu anda bir kişi bütün yasaların ve anayasanın üstüne çıktı. Anayasa diye bir şey yok artık ortada. Yani ben çiğne, çiğnedi diyemiyoruz. Çünkü nesini çiğneyecek ki? Ben diyor. Bir maddeyle değiştirir istediğini. O hale geldi. Şimdi böyle bir ortamda hiçbirimiz güven altında değiliz.